Arkadaşlar, bu KuCoin borsası ile ilgili e, bir video hazırlamak istedim. Yani burada da yatırım yapmadan e, kazan kazanılan bazı ücretler var. Onları göstereceğim. Atıyorum şu e, kayıt olduk. K Y C'mizi doğruladık. Ondan sonra şu trading bot var mesela. Burada size ücretsiz bir bakiye veriyorlar. Bu kendisi çalışıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu kendisi kendi kendine çalışıyor. Burada şu trial fund, ya hiç yatırım yapmanıza gerek yok. beş doları aşarsa otomatik olarak alıyorsunuz parayı arkadaşlar. Bu yatırımsız. Yani bu kendi paraları K C S, KuCoin'in kendi parası. beş doları aşarsa şu total profit, iki gündür Bitcoin düşüşte olduğu için bunlar da aşağı geldi. Ama ben buradan on beş dolar aldım. Geri geliyoruz. KuCoin Win var şurada. Burada da bazı uygulamalar var. Mesela şurada Guardian Star'a gireyim. Bunlar oyun arkadaşlar. Ama buradan bakın şöyle MyBag'e gireyim, göstereyim. Nerede lan amına koyayım benim şeyim? Ha bak burada. Bak burada bu oyunu oynayarak kazandığın ücretleri göz. Bak üç nokta üç dolar kazanmışım arkadaşlar. iki nokta dört dolar kazanmışım. Bu ne zaman oluyor? yirmi yedisi dün abi. iki nokta dört dolar daha kazanmışım. Görüyorsunuz. Onun haricinde burada işte şurada Future Brawl diye bir seçenek var. Burada Bitcoin'in düşüşüne veya yükselişine karşılıklı oynuyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben burada long'a tıklarsam üç kişi üç, üç kişi bize verecek. Biz yükselişi oynuyoruz diye. üç kişi de karşıya verecek. Onlar da düşüşü oynuyor diye. İkimizi kapıştıracak burada. İşte elli bir bin yüz seviyesine gelirse biz kazanacağız. İşte elli bir bin elli seviyesine gelirse düşüşe oynadıkları için onlar kazanacak. Buradan da e, şurayı çevirme şansı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir, bir Bitcoin değerinde ödül var. Tabi bunun gelme şansı çok nadir. E, genelde şu elli puan geliyor. İşte beş lira trial geliyor. Şu dedüksiyon kupon geliyor. Onun haricinde bilmeniz gereken başka bir şey. Ya burada more kısmını tıklıyoruz arkadaşlar. Burada zaten hepsi çıkıyor. Buralara biraz şu candies kısmı var. Burada her gün check-in yapıyorsunuz. Bakın ben dört yüz elli candy kazanmışım. Ee, burada kazandıkça buradaki ürünler açılıyor. Bunlardan alabiliyorsunuz. iki dolar, beş dolar falan filan. Yani bu kendi kendine her gün yapabileceğiniz bir şey. Arkadaşlar referans linkini bırakıyorum açıklamalar kısmına. Herhangi bir problemde video altına yorum yazın arkadaşlar. Hemen yorumlara dönüş yapacağım. Kayıt esnasında, yatırım esnasında bir problem yaşarsanız hemen videolara, e, mesajlarınıza geri dönüş yapacağım. Dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.